Hayatım. Hayata başladım eksi 50'den. Düştüm defalarca, kalktım yeniden. Çalıştım, kazandım boyun eğmeden. Yokluğu karşıma alıp büyüdüm. Olmadı çok çeşit oyuncaklarım. Misket, uzun eşek saklambaçlarım. Kavun, karpuz, çilek, üzüm bağlarım. Hepsinden biraz çalıp büyüdüm. Babam gurbette, anam tarlada. Top oynar, çağla çalar kırlarda. Çimerdik kanalda, çamur sularda. Ah buna samana dalıp büyüdüm. Bahçemizde koyun, kuzu, inekler. Engel olamazdı çitler, direkler. Yırtık kara lastik, yama yelekler. Karda, kışta, donda kalıp büyüdüm. Sırdaşıyım dersin bitti mi çilem? Elde değil kötü günümü silem. Yazımda neler var söyle de bilem. Saçımı sakalımı salıp büyüdüm.